Kardeşlerim, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı canımızdan çok sevebiliyor muyuz? Hamaset değil. Yani sana canım feda ya Resulallah. Eyvallah. Sabah namazında uykuyu feda edemiyorsun. Ne yapacağız onu? He? Uykusunu feda edemeyen adam canını feda eder mi soruyorum sana. Allah rızası için vicdanına danış ve cevap ver. 3 kuruşluk dünya menfaatinden vazgeçemeyen adam, Allah emrettiği halde, Allah haram kıldığı halde ev sahibi olacağım diye faizin dibini sıyıran adam canından vazgeçer mi sana soruyorum ben. Allah haram kıldım dediği halde, Hazreti Muhammed aleyhisselam ayaklarımın altına aldım dediği halde, araba sahibi olmak için faizden vazgeçemeyen Müslüman canından vazgeçebilir mi sana soruyorum, söyle, tamam mı? Neyimizden vazgeçtik İslam için? Efendim Allah için şu işi yapalım. Vaktim yok. Vaktimizi İslam'a harcayamadık. Gençlik geçti Müslümanlar. Saçlar, sakallar ağardı. Hangi yolda eskittik bu bedeni? Bugüne kadar geçen ömrümüz hangi yolda geçti? Bugüne kadar ki mesaimiz içerisinde Allah için, İslam için, Kur'an için, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yoluna, davasına ortak olmak adına kaç günümüzü, kaç ayımızı, kaç saatimizi, kaç dakikamızı harcadık Müslümanlar? Yahu öyle insanlar olduk ki Allah Resulü Aleyhisselam'ın sünneti konuşulduğunda aman hocam o sünnetmiş zaten ya o kadar önemli değil dedik. Ne kadar tehlikeli bir şey biliyor musunuz? Bir Müslümanın bu sözü söylemesi kadar tehlikeli bir şey yok. Yarın ahirette sünnetin sahibinin huzuruna da çıkacaksın, tamam mı? O önemli değilmiş. Olmasa da olur canım, sünnetmiş zaten dediğin o sünnetin sahibi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın huzuruna da çıkacaksın kardeşim. Bütün yaratılmışlar ondan şefaat beklerken sen de şefaat dileneceksin. Hangi yüzle? Sünneti tanımayan, efendim Allah'ın farzlarını çiğnemiş olan Müslüman hangi yüzle Allah'ın huzuruna çıkacağız kardeşlerim?